Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı tatlı top yapacağız. İlk önce malzemelerle başlayalım. Malzemeler 10 adet hurma, 100 gram çiğ badem, 4 kaşık yulaf, kakao ve Hindistan cevizi. Faydalarla devam edelim. Hurmanın faydaları kolesterole iyi gelmesi, bağışıklık sistemini güçlendirmesi ve içindeki B1 ve B2 vitaminleriyle sinir sistemini güçlendirmesidir. Çiğ bademin faydaları kemik sağlığını korumasıdır. Yulafın faydaları kansere ve kolesterole karşı savaşmasıdır. Hindistan cevizinin faydaları içerisindeki kalsiyum, lif, bakır, demir, magnezyum, selenyum gibi vitaminlerle bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Ve bunun yanında içinde C, E ve K vitaminleri de bulunur. Kakaonun faydaları ise bağışıklık sistemini güçlendirmesi ve kolesterole iyi gelmesidir. Hamurumuzun yapılışıyla devam edelim. 20 dakika boyunca sıcak suda bekletilmiş hurmalarımızı rondonun içine atıyoruz. Çekirdeklerini çıkarmayı unutmayalım. Şimdi püremizin içine 100 gram bademimizi ekliyoruz. Karışımımızı robottan büyük bir kaseye aktardık. Eğer karışımımız çok katı olursa içine yarım çay bardağı ılık su ekleyebiliriz. Şimdi robotta çekilmiş yulafımızı karışımımızın içine döküyoruz ve karıştırıyoruz. En son elimizle yoğurduğumuz hamurumuzun son hali bu. Toplarımızı kakao ya da Hindistan cevizinde yuvarlıyoruz.
Toplarımızı buzlukta 5-10 dakika beklettikten sonra buzdolabına koyabiliriz. Ondan sonra da afiyetle yiyebiliriz.